Şu makyajı silsinler, hemen çıkacağız ondan sonra. Neredesiniz kardeşim? Sizi mi bekleyeceğim? İşim gücüm var benim.
Kusura bakmayın Emrah Bey. Biraz beklettik sizi. Yaz. Sana hashtag veriyorum. Şok, şok, şok. Az sonra kafama kim sıkacak?
Benim kılıma zarar verirsen ne olacağını biliyorsun değil mi?
Ne olacak? Söylesene oğlum, ne olacak? Muhbirler, ajanlar ne zamandan beri adam yerine konuluyor bu ülkede?
Ne zannediyorsun? İstediğimizi kahraman yaparız, istediğimizi hain. Hangisi olacağı senin elinde.
Doğru. Benim elimde.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Hak ettiğin yere, cehenneme.
Bak, ben bir saate kadar ortaya çıkmazsam bütün Türkiye işini gücünü bırakıp beni aramaya başlayacak.
Üzülme lan. Ben senin yerine tweet atarım. Merak etme, kimse yokluğunu anlamaz.
Şoförüm nerede? Ne yaptınız ona?
Burada burada geç.
Aysel anneciğim, beni mi görmek istediniz?
Gel, gel kızım, otur yanıma. Biraz konuşalım seninle. Çetin'le tartışmışsınız, öyle mi? Çekinme Zeynep'ciğim. Sen de benim bir kızım sayılırsın.
Yani yeni bir şey değil ki Aysel anne. Zaten başından beri anlaşamıyoruz. Artık Çetin'i görmeye tahammül edemiyorum ben.
Öyle deme Zeynep'ciğim. Kızını düşün, Ceren'i düşün. Çetin iyi bir baba, iyi bir koca. Sonra herkes tarafından saygı gören bir adam.
İyi de ben mutlu değilim.
Mutluluk dediğin ne ki Zeynep'ciğim? Bak, huzurlu bir evin var. Dünyalar güzeli bir kızın var. Şükret haline. Bak, ben Oğuzcuğumu hala evlendiremedim. Ha, bu savcı kız. Ne kadar tanıyorsun onu? Neydi adı? O, du- Duygu, Duygu. Hı.
Yani yeni tanıştık sayılır.
Oğuz'la olur mu?
Duygu iyi bir kız ama ben bilemem.
Olur olur. Bence olur. Hem ailesi de ailemize uygun. E, kız da pek hanımefendi bir kız. Sen bir ağzını ara bakalım. Hı? Belki sana açılır.
Aysel anneciğim, Duygu Oğuz'la bizim geçmişimizi biliyor yalnız.
Geçmiş, geçmişte kaldı Zeynep. Söylersin kıza, geçmiş bitmiş bir şey dersin, ne olacak? Hem neticede sen de Oğuz'un iyiliğini istersin, değil mi?
Oğuz ne oldu?
Dikkat çeken bir şey yok abi. Çocuklar takipteler. Emniyetten çıktıktan sonra hastaneye gitti. Annesini babasını gördü. Şu an evinde.
İlhan?
Yarın müsait olurlarsa abinin elini öpmek istiyorum dedi.
Buyursun. İlhan iletin. Gazeteciye göndereceği yeni dosyaya bunu da koysun.
Yarın görüşeceklerdi, iletirim abi.
Öktem'in istifasıyla vakit kazanmaya çalışıyorlar. Ama o vakti onlara vermeyeceğim. Öktem de Gürkan da şimdi bir an önce Tekin'in yanına gidecekler. Yürü de bire.
Şimdi mi aklınıza geldi lan? Ben iyiyim, bir şeyim yok.
Bir şey yokmuş.
Yokmuş. Yürü lan yürü!
Hastaneye sevk edilmesi gerekmiyor.
Bence gerekiyor.
Doktor siz misiniz ben miyim?
Bunun başına bir şey gelecek olursa senin mi başın yanacak benim mi?
Ambulans hazırlasınlar. Doktor bey tutukluyu hastaneye sevk ediyor.
Şşş. Buradakiler beni içeride öldüremedi. Siz dışarıda mı öldüreceksiniz? Güzel. Güzel.
Sen şimdi havalara girdin ya. Bakalım aşağıya çakıldığın zaman havan kalacak mı?
Bırak numarayı. Beni öldürecek olsam bu kadar zahmete girmezdim.
Baba, bizim için zevk değil mi bu?
Komutan, şimdi biz buna intihar süsü mü vereceğiz ben tam anlamadım.
Durun, durun, ne yapıyorsunuz? Bırakın. Sen nasıl özel kuvvetsin? Benim gibi bilgi kaynağını hemen nasıl harcarsın?
Senin için çok yürekli. Hayatta konuşmaz dediler.
Çocuklarım olmasa asla konuşmazdım.
Ben ihtiyar adamım komutan. Daha fazla tutamayacağım.
Çekil, çekil anlatacağım.
Dosyaları kimden alıyorsun?
Ben araştırmacı gazeteciyim.
Ulan beni mi yiyorsun lan sen he? Şşş. Sen beni mi yiyorsun? Daha emniyete girmeden haberimizi yapıyordun.
Tekin'i öldürmeye çalışacaklarını da önceden bildi komutan. Müneccim herhalde bu.
Bakın, bu sizin için hiç iyi olmaz.
Hadi lan. Ya arkadaş. Biriniz de bizi düşünmeyin ya. Gözünüzü seveyim. Bayram abi konuşmuyor. Atalım.
Durun, durun, durun. Tamam.
Kim?
İlhan. İlhan getiriyor bana dosyaları.
İlhan kim?
Köstebeğin en derin kazanı.
Metafor yapma lan bana.
Her klikten bilgi akışı geliyor. Adam her şeyi biliyor.
Sen de araştırmacıyım diye bize hava atıyorsun ha? İlhan ne? Soyadı yok mu bunun?
Bilmiyorum.
Baba, ben gerçek adının İlhan olduğunu falan da düşünmüyorum. Örgütün bir çeşidi bunlar. Kod isim falan kullanıyor. Dosyalar sana nasıl geliyor?
Twitter'dan mention atıyor. Şifreli olarak buluşacağımız yeri ve saati yazıyor.
Bayram abi, şimdi bu bize diyecek ki ben onlara ulaşamıyorum. Onlar istediği zaman bana ulaşıyor. Yemezler. Bu bizim işimize yaramaz baba. Biz bunu atalım.
Durun, durun tamam, tamam, durun. Ya, ya sen, sen ne sabırsız bir adamsın, tamam. Yarın buluşacağız, yarın buluşacağız. Bana yarın dosyaları getirecek. Bak, bak sende telefonun var, inanmıyorsan ona bak. Bak telefona bak.
Bu ne şimdi?
Seninkinin canı sıkılmış galiba.
Benimki?
He. Atayım mı lan seni aşağı?
Buyurun.
Tesbihimizi kabul etmediniz ama inşallah lokumumuzu yersiniz Yavuz Bey.
Zahmet etmişsiniz. Oo. Hem de fıstıklı. En sevdiğinden Abbas. Al bakalım bir tane.
Aslında helva daha iyi olurdu ama... Neyse. Onu da biz kavururuz artık.
Aslında Abbas haklı. Ferhat'ın ölüsünden bile istifade ettiniz. Bir helvayı çok görmemeniz lazımdı.
Biz Ferhat'ın ölüsüyle bile Öktem'i istifa ettirdik. Sizce bu gücümüzü mü yoksa rakibimizin güçsüz olduğunu mu gösterir?
Rakibinizin güçsüz olduğunu gösterir. Bizim dönemimizde değil Ferhat'ın ölüsü, Cumhurbaşkanı'nın ölüsüyle bile devlete bir fıske bile vuramazdınız.
Onun için Öktem geldi sizin kapınızı çaldı. Ama Öktem şunu bilmiyordu. Eğer aslanı sahaya süreceksen dişindeki artınla onu doyuramazsın. Doyurursan aslan gelir seni de parçalar.
Doğru. Aslan dursa parçaları durmaz. Öyle değil mi Fazıl?
Evelallah dayı.
Ben bir süre önce Afrika'da bulundum biliyorsunuz. Sağ olsun oradaki arkadaşlar her yeri gezdirdiler. Uzaktan da olsa vahşi bir aslan görme şansım oldu çok şükür. Nasıl söylesem, oradaki aslan zayıf, kuraklık olmuş, tabiat ona av vermemiş. Zayıf ama özgür. Geldik burada sirkte aslan gördük. Semiz, tüyleri pırıl pırıl taranmış. O da tutsak. Terbiyecisinin bir tek işaretiyle ateşli çemberden atlıyor. Demem o ki Yavuz Bey, aslan var, aslan var.
Evet. Öktem'le Gürkan'ın bu işi kıvıramadığı doğrudur. Gelip bizim kapımızı çaldıkları da doğrudur. Ama biz hiçbir zaman makam mevki için kimsenin uşağı olmadık. Hep devletin aslanı olduk. Bu saatten sonra da bizden hiç kimse başka bir şey beklemesin.
Evet.
Biz sizden aksini hiç ummadık. Gürkan'la Öktem'in ummasına şaştık.
Bir süre daha İstanbul'dasınızdır inşallah. Ben yakında herkesin umduğunu vereceğim. Burada olmanızı çok isteriz.
İnşallah.
İnşallah. Süleyman, misafirlerimizi geçir.
Dayı, şimdi bunlar akılları sıra sizi terbiye edeceğiz mi demek istiyorlar bize?
Hı. Korkuyorlar Abbas, korkuyorlar. Bunlar yargıda da emniyette de güç kaybettiler. Biz de. Eğer Gürkan'la Öktem'in yanında olursak kafalarını kopartacağımızı çok iyi biliyorlar.
Dayı Allah biliyor ya, o Gürkan'ı günahım kadar sevmem. Ama bunların kafasını kopartmak için onunla bile işbirliğine hazırım.
İşte bu yüzden sen kaybetmeye mahkumsun Fazıl. Tercihleri doğru değerlendiremiyorsun. Önce Gürkan'ı temizleyeceğiz. Sonra Öktem ondan boşalan makamı bize verecek. Sonra biz o makamın gücüyle kendi gücümüzü birleştireceğiz ve bunların topunun kökünü kazıyacağız.
Yani Milli Güvenlik Müsteşarlığını kabul etmeyeceğim diyorsun dayı.
Reddetmeyeceğiz Abbas. Şehitlerimizin cenazesi için gereken hazırlığını ona göre yap. Öktem benden bir haber almadan önce Gürkan törende ölecek.
Koçum. Şimdi birazdan bir izbeye çekecekler, benim kafama sıkacak. Sen gözlerini sıkı sıkı yum. Tamam mı? Olaya şahit olup da başını belaya sok.
İndir aşağı.
Rahat.
Lan!
Sakın o elini kaldırma, kırarım elini seni. Bakayım sana bir. Güzel, yakışıklı gözüküyorsun.
Ha. Ben bunu sana misliyle ödetmezsem bana dolu battı demesinler lan.
Kardeşim sen de bu kadar inatçı olmasaydın revire çıkmam diye tutturmuşsun.
Yaradı mı şimdi yaptığım plan?
Sen benim bir planım olduğunu biliyordun yani.
Tabii biliyordum. Ben adamın gözüne baktım mı anlarım hain mi değilim.
Doğaçlama kabiliyetine hayran oldum. Emniyette iş çıkardın.
Ben akademide tiyatro kulübündeydim. Şş, ne yaptım ben siz? Bir şeyleri becerebildin mi?
E, okulunda oyuncu değişikliğine gittim. Senin şu pilavcıya takıldım. Ama bir yerde tıkandık.
Oo, içeride benim kafaya çok vurdular. Tıkanan yerlerim açıldı. Siz de nerede tıkandıysanız söyleyin de açayım ben.
Ahmet sana da çok borçlandık.
Borcunuz çoğaldı komutanım. Bunu bir tahsil etmemiz lazım.
Bak bu çocuğu kullanın. Kurmay zekası var bunda ha. Ahmet sağ ol Ahmet.